İsveç'le ilgili söyleyeceğim birkaç anekdot var. Birincisi, elemeler aşamasında gruptan ikinci olarak çıkmışlardı ve yine İspanya ile aynı gruptalardı. Norveç'in önünde bitirdiler.
Geçelim grubu ikinci sırada tamamlayan eskinin turnuva takımı, büyük takımı İspanya.
Kendi çapında, kendi sıralamasında en üst seviyede nerededir dersek herhalde Busquets, belki bir de Thiago'yu yukarı bir yere koyabiliriz.
Elbin Teknik'ten herkese merhabalar. Euro 2020 grup değerlendirmelerinde bugün İsmet ve Tuna'yla E grubunu değerlendiriyoruz. E grubundan İsveç ve İspanya son 16'ya kaldı. Öncelikli olarak İsveç'i değerlendirelim. İsmet, bize İsveç'le alakalı neler söylemek istersin?
İsveç yetenekli oyuncuları olan ve özellikle kontralarda çok güzel oyun oynayabilen bir takım. Ben özellikle buna dikkat ettim. İsveç'le ilgili söyleyeceğim birkaç anekdot var. Birincisi, elemeler aşamasında gruptan ikinci olarak çıkmışlardı ve yine İspanya ile aynı gruptalardı. Norveç'in önünde bitirdiler ve 3 beraberlik ve 1 mağlubiyet aldılar o grupta. İyi bir performans. Kolay yenilmiyor. Yenildikleri tek takım İspanya'ydı bu arada. 3-0 yenildiler ve diğer maçı da berabere bitirmeyi başarmışlardı elemelerde. Gruba geldiklerinde de yine hatalarından ders çıkarmış bir İsveç vardı. İspanya'ya çok fazla pozisyon vermediler. Elbette ki İspanya buldu Moreno ile vesaire ama çok fazla pozisyon vermeden 0-0 bitirmeyi başardılar. Akabinde de Slovakya'ya net bir oyunla 1-0 ve çok güzel bir Polonya-İsveç mücadelesi izledik. Turnuvada benim en beğendiğim maçlardan biriydi. Polonya'da Lewandowski bütün hünerlerini gösterdi. Çok zorladı. Üst üste iki kere direkten dönen bir topu var. Kafayla böyle vuruyor, dönüyor, tekrar vuruyor, tekrar dönüyor. Bu sefer bacağının arasından kaçıyor. Kısa mesafede refleks gösteremiyor falan. Ama Lewandowski inanılmaz oynadı. Zielinski inanılmaz oynadı. Bir yandan da üzüldüm yani Polonya elendiği için. Çünkü Polonya gol yedikten sonra İsveç'e karşı çok zorlamaya başladı ve ben bu oyunu force etme, bu tempo ne zaman bitecek? 10 dakika, 20 dakika beklerken Polonya bunu neredeyse 90 dakika götürdü ve bu 90 dakikaya direnen İsveç'i gördüm. O kaliteye, o yeteneklere direnen İsveç'i gördüm. Öyle olunca İsveç'e olan bakışım daha da bir pozitif yöne doğru evrildi. Polonya'nın o performansla direnmesi bence çok başarılıydı. Eşleşmeyle de şunu söyleyelim. Ukrayna ile eşleştiler. Bence bu şampiyonanın işte iki yarısı var finale giden, güzel tarafındalar. Burası önemli. Ukrayna yine bahsetmiştik bir önceki programda, formda bir Hollanda maçı oynamıştı ama sonlara doğru Avusturya maçında kötü bir performansı vardı. Yaremchuk ve Yarmolenko gibi iki tane büyük tehditleri var. Dolayısıyla maç tabii ki biraz daha bana göre ortada görünüyor ama İsveç'i bir tık ağır görüyorum. Ben fantezi futbolda bu eşleşmeden bir veya iki İsveçli alacağım. Bunu söyleyebilirim. Ve akabinde de eğer çeyrek finale geçişte bir wild card kullanmayacaksanız İsveçliyle de devam etme ihtimaliniz olabilir. Ve orada da İngiltere-Almanya maçının galibi gelecek. İkisi de defolur olan bir takım. İsimlerinin büyüklüğü bir yana. İkisi de defolur olan bir takım. Dolayısıyla İsveç'i tercih etmekte fayda var diye düşünüyorum. İsveç'ten bugün 4 tane oyuncuyu öne çıkarabilirim. Birincisi kaleci Olsen'le başlayalım. Everton'ın yedek kalecisi olmasına rağmen reflekslerinden, kalitesinden bir şey kaybetmemiş bir Olsen görüyoruz. Çok güzel kurtarışlar yaptı. Yine Polonya maçı çok iyi performans. İspanya maçı çok iyi performans. Özellikle bu iki maçı söyleyebilirim. Olsen fiyatı da 5.1 alınabilir bir kaleci olarak görünüyor. Çok yüksek bir para ayırmak istemiyorsanız kaleye. Defans kanatlarından yine bir oyuncu, bir clean sheet beklentisi gelebilir. Ukrayna'nın Avusturya maçındaki etkinsizliğine dem vurarak söylüyorum. Burada da Augustinsson ve Lustig yine olabilir. Augustinssen'in fiyatı 5.6 olduğu için çok tercih etmeyebilirsiniz ama Lustig 5.2 oynamasına da yüksek ihtimal bakıyorum. Tercih edilebilir ama İsveç'ten tercih edeceğim ilk iki oyuncudan biri değil benim açımdan. Önemli olan iki oyuncu Forsberg müthiş. Hem penaltıları kullanıyor hem adam geçiyor, kontraya çıkarıyor. Geçiş oyunlarında çok güzel, çok başarılı. Forsberg'i öneririm. Özellikle Polonya maçındaki performansı top class'tı. Burası önemli ve Isak takımın yıldızı. Sezonu da çok iyi geçirdi. 34 maçta 17 gollük bir performansla geldi ve yine bütün maçlarda oyunu çok force eden, rakibi en çok tehdit eden oyuncusuydu. Ve şunu da söyleyebilirim. Sadece bir asist yaptı şu ana kadar. Eğer total puana bakarak oyuncu seçiyorsanız Isak gözden kaçabilir. Eğer de takip etmediğiniz bir ligse. Ama Isak gerçekten takımın en kaliteli ayağı forvet olarak fiyatı da 8 tercih edilebilir.
Çok teşekkür ediyoruz İsveç analizlerin için. Geçelim grubu ikinci sırada tamamlayan eskinin turnuva takımı, büyük takımı İspanya. Son zamanlarda eskiyi aratan bir İspanya. Neler söylemek istersin Tuna?
Bizim yaş grubumuzun başarılı en alışık olduğu milli takım diyebiliriz herhalde İspanya için söylediğin gibi. Fakat eski İspanya'da değil maalesef. Sihirlerinden çok uzaktalar şu anda. Benim için ilk önce Canizares, Raul, Mendieta, Hierro, sonrasında ise Ramos, Xavi, Iniesta, Torres, Casillas'tı İspanya'nın kendisi. Ancak şu anda bence kadrodaki en önemli star Busquets. Yani dünyaya şöyle bir baksak her bir oyuncu kendi çapında, kendi sıralamasında en üst seviyede nerededir dersek herhalde Busquets, belki bir de Thiago'yu yukarı bir yere koyabiliriz. Bu turnuvaya gelince Luis Enrique tutucu tavrını sürdürüyor. Turnuvaya 24 oyuncu ile gelmelerine hala anlam verebilmiş değilim. Başka da takım yok 24 oyuncu ile gelen. 26 oyuncu hakkı vardı herkesin ve kullandılar. 3 maçlarında Sevilla'da oynadılar şu ana kadar yine bu turnuvada. İspanya'da oynadılar yani. İspanya dışında ilk kez çıkacaklar bu son 16 turunda ve Hırvatistan maçını Kopenhag'da oynayacaklar. Tüm maçlarında evlerinde oynamalarına rağmen tat verdiklerini söylemek zor.
İlk iki maçlarını berabere bitirirken İsveç karşısında 917'ye 162 pas, %85.1 toplu oynama, 17'ye 4 şut var. Ama maçın özetine bile baksanız görürsünüz. Az önce İsmet'in de söylediği gibi Alexander Isak'ın girdiği pozisyon sayısı çok daha fazla. Bir tane hatta Laporte'un kendi kalesine atmak üzere olduğu bir golün pozisyonun yaratıcısı da Isak da o maçta. Yani az önce de söyledim işte hiç sihirli bir şey yok takımlarında. Polonya karşısında da çok benzer istatistikler var ve yine hüsran. İlk maça göre tek fark Ferran Torres dışarı, Moreno içeri oldu. Bu tutucu dememin de aslında sebebi Luis Enrique gördüklerinden memnun anlamına geliyor bence. Çünkü ilk maç bence yani her 917 pas yapmışlar. Hedefleri bu demek ki diye anlaşılıyor skora rağmen. Bu aynı oyunu devam ettirmeye çalıştığı için. Dolayısıyla üçüncü maç biraz daha beklenti farklıydı ve hedef maç olarak çıktılar. İspanya'nın rakibine en çok pas imkanı tanıdığı maç da üçüncü maç oldu. Gruplarda en az pas yaptığı maç 600'e 300 civarı bitti ve sonuç 5-0. Bu tarafını biraz uzatmamın sebebi şu, Hırvatistan bölümünü konuşurken geçen gün bu maça benzeyebilecek bir maç olduğunu düşünmüştüm. Çünkü İspanya Hırvatistan'la eşleşti. Hırvatistan da İspanya'ya benzer bir oyun oynuyor. Onun da kimliği buna yakın. Orta sahada topu kovalayan, ısıran oyunculardan ziyade topu ayağına isteyen oyuncular var. Fakat İspanya o kadar gayretli ki pas yapma konusunda hedefleri bu. Yine 600'e 300 civarı bir pas çıkabilir. Fakat Slovakya maçında olduğu gibi ekstra bir skor olmayacağını da düşünüyorum. Bu işin oyun tarafıyla alakalı önemli. Yani Slovakya maçına göre daha kısır geçecek maç olacaktır Hırvatistan maçı. Oyuncu seçimine gelirsek 3 maçta da 90 dakika sahada kalan Laporte ve Alba öne çıkıyorlar İspanya'da. İkisinin de değeri şu anda 6.1 milyon ve her ikisi de en çok puan toplayan ilk 10 defans oyuncusu arasındalar. Plase olarak ise yine 3 maçta da 90 dakika sahada kalan oyunculardan kaleci Simon ve Pedri rakiplerine uygun fiyatlı iyi adaylar. Küçük bir ihtimal olarak görsem de Pedri'nin dışarıda kalma ihtimali de var. Ancak değeri çok düşük olduğundan alınabilecek bir risk diye düşünüyorum. Clean sheet beklentisi için Simon'un yanında Laporte'a parası yetmeyen menajerler 11 puan toplamış Pau Torres'i tercih edebilir. Onun da yine 90 dakika sahada kalacağı bir maç olacağını düşünüyorum önümüzdeki maçın. Son olarak ilk iki maçta hamle oyuncusu olan ancak ilk maç Torres'in, ikinci maçta da Olmo'nun felaket performanslarının ardından son 16'da oynama ihtimali belirdiğini düşündüğüm son maçın yıldızı Sarabia'da differential kovalayan menajerler için iyi bir tercih olabilir. Biz bu konuşmayı yaparken %2 idi seçilme oranı. Hayal kırıklığı tarafında ise şu ana kadar kaçan penaltıları söyleyebiliriz. Thiago'yu ve De Gea'yı söyleyebiliriz. De Gea hiç oynamadı çünkü. Morata'yı hayal kırıklığı olarak görmediğimi de belirtmem lazım. Beklediğimiz performansı veriyor.
İspanya yorumların için çok teşekkür ediyoruz. E grubu programımızı burada sonlandırıyoruz. İsveç'in ve İspanya'nın gruptaki performanslarını ve son 16'daki şanslarını konuştuk. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.